Buradaki hitap gücüdür. Bu neden önemli? Big Bang'e gidip şahit olamam problemi. İşte bu şey vardır. Yani bu neden önemli? İşte bu Big Bang'e gitmekten kastettiğim biraz şuydu. Genelde işte tasarım hassas ayarlar, tamam mı? İşte 10 üzeri 10 üzeri 123 tarzında Big Bang öncesindeki argümanlar var ya. Teistler, inançlılar genelde cause'u ta orada bulmaya çalışıyorlar. İşte bu şurayı anlayamamaktan kaynaklanıyor bana göre. Acaba bize gösterilen şeyler hakikaten sebep miydi? Burayı anlayamamaktan kaynaklanıyor. Halbuki her anın bir Big Bang olduğunu görürsün ondan sonra ya. Hiçbir zorunluluk yoksa, şu andaki atom her an her kurala uyabilecek potansiyeldeyse ama bir tanesini ve olması gerekeni seçiyorsa şu anda şuradaki atom, bunun ihtimali 1 bölü sonsuzdur. Çünkü sonsuz ihtimalden bir ihtimali şu anda seçiyordur. Big Bang'e falan burada gitmene gerek yok.
O da sıfır zaten. Yok yani öyle sıfır.
O da sıfırdır zaten. Yani dolayısıyla bu 10 üzeri 10 üzeri 123'leri ta işte 13 milyar yıl öncesinde bulmaya çalışmak falan şu tabloyu anlayamamaktan kaynaklanıyor.
An bir an yaratılmak işte dediğimizde tam da bu.
Ya yaratılmada budur. Dolayısıyla bu yani işte kelam kozmolojik argüman tarzındaki bir takım aslında şeyleri de burada belki eleştirmek gerekir. Orada da benzer problemler var. Andaki şeyi bulamamak, yani her an her şeyin veya işte varlık, yani bunları Kırmızı Aslan Risale'den okuyoruz. Bir de konuştuk aslında ayrıntılı da. Yani varlık şöyle bir delil vardır mesela. Varlığı veya yokluğu imkan dahilindedir. O zaman bunun varlığını seçen biri olmak zorundadır tarzında bir delil var mesela, imkan delili zannediyorum. Tamam da yani konu sadece varlığı yokluğu meselesi değil işte. Said Nursi bunu çok iyi ortaya koyuyor yani yenilikçi bir şekilde. Konu sadece bir zigot hücresinin var olması veya yok olması değildir bir bebek olana kadar. O sırada milyon tane ihtimal var. O zigot hücresi büyüyerek bir insan bebeği olarak formatlaşabilir, bir ejderha olarak formatlaşabilir, bir kedi olarak bir fenotipe dönüşebilir. Sonu var mı bunun? Yani sonsuz şekle girebilir o. Sadece konu var veya yok olması %50 %50 değil. İşte bu bakış açısını anladığın zaman bu zorunluluğun olmadığını, her bir olgunun olma ihtimali, olması gerektiği gibi olma ihtimali 1 bölü sonsuz olur. Bu da sıfır olur yani. Seçim, irade her anı seni ilgilendiren bir şey olur. O yüzden bu zorunluluk irade kavgasını anlamak çok önemli.
Bu esasında bizim hayretimizi arttıran durum bu değil mi?
Çok da uzattık ama bu bölümü. Evet.
Her seferinde
Evet, hayret de bu. Neden bütün atomlar 1 bölü sonsuz ihtimali seçebiliyorlar? Çok iyi dedin. Neden bütün varlıklar 1 bölü sonsuz ihtimali seçebiliyorlar doğa kanunlarına uyabilmekle? Bu çok önemli bir, veya işte biyolojiden buna bakarsak zigotların fenotiplere dönüşebilmesiyle. Nasıl herkes bu 1 bölü sonsuz ihtimali seçebiliyor? Seçemiyor tabii ki.
İşte irade burada devreye giriyor.
İrade burada devreye giriyor. Yani benim güzel, oradan da anlatalım. Benim anne seni seviyorum. Şuraya hemen yazıyorum. Burayı çok karıştırdım. Birazdan sadeleştireceğim ama. Anne seni seviyorum cümlesini yazabilme ihtimalim öyle 10 üzeri 10 üzeri 123'te falan bir değildir. 1 bölü sonsuzdur abi. 1 bölü sonsuzdur. Burada binlerce farklı kural uygulayabilir. Binlerce farklı şey yazabilirdim. Özellikle farklı şey yazabilirdim demeyeyim de. Yani burada bir yanlış anlaşılma olmak istemiyorum. Dil sayısı gerçi sınırlı olduğu için burada sonsuz olmuyor. Ama eğer olabilecek belki gerçi evet yani olmayan dillerin de kurallarını belki uygulayabilirim.
Uygulayabileceğim kurallar şurada eğer sonsuzsa ve ben bundan bir tanesini seçiyorsam bunun ihtimali 1 bölü sonsuz oluyor. Dolayısıyla şu anda atomlar, temsilden hakikate gelirsek, şu anda atomlar çekim kuralına uymayı bırakabilirlerdi. Ya da M1 çarpı M2 bölü D kare var ya, Newton'un tarif ettiği, doğruluğunu yanlışını şu anda konuşmuyorum ne kadar doğru olduğunu, bizim ölçekte doğru kabul ediliyor gibi. M1 çarpı M2'nin karesi bölü D kare olarak da onu uygulayabilir mi şu anda? Böyle bir imkan var mı? Var. Artıralım mı? M1 çarpı M2 bölü D kare. Uyguluyor mu bunu herkes? Uyguluyor. M2'nin karesi bölü D kare şeklinde de uygulayabilirdi. M1 küp bölü M2'nin karesi bölü D kare şeklinde de sonsuz.
Sonsuz ihtimal.
Yani veya D kare değil, uzunluğu D olarak D'nin üçüncü. Yani sonsuz ihtimal var uygulanabilecek kurallar. Her gün, her an bu kurallar doğru olması gerektiği şekilde uygulanmaya devam ediyor. Buna biz nizam düzen diyoruz. Neden? Nasıl? Sorumuz bu. Bunlara verdiğin zaman işte biz buna la ilahe diyoruz. Bunlar eşhedü en la ilahe olamazları görüyor. Peki çok uzattık ama bence çok önemli bir bölümdü bu. Olayları özetlemesi açısından. O yüzden bundan sonra bu kırmızı asa üçgenini şablon olarak diğer bütün bölümlerde muhtemelen kullanabiliriz. O yüzden şunun öğrenilmesi abi, şunun öğrenilmesi birçok şeyi çözer. Herkesin kafasındaki birçok kavganın sebebini çözer. Tamamen diğer her şeyi siliyor.